Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasında dün itibariyle hareketli saatler yaşandı. Baktığımızda Fed tarafından önemli açıklamalar geldi ve faiz oranı beklenti doğrultusunda 25 bazlık bir indirim yapıldı. İncelediğimizde Bitcoin fiyatı bahsettiğimiz destek noktalarından hem destek gördü hem de direnç gördü ve bir takım sert hareketler sergiledi. Baktığımızda öncelikli olarak Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalarda hem olumlu hem de olumsuz yönler vardı. Özellikle ilerleyen süreçlerde para yakım sürecini sonlandıracaklarını aktardı fakat diğer yandan da Aralık ayındaki faiz indirimiyle alakalı şüpheli söylemlerde bulundu. Bu da piyasayı maalesef olumsuz etkiledi. Baktığımızda gelecek faiz indirimiyle alakalı yüksek oranda bir soru işareti bıraktı ve belirsizlik verdi. Bu da maalesef piyasaların sevmediği bir şey olduğundan ötürü belirsizlik piyasaları sert bir şekilde düşürdü. İncelediğimizde şu an itibariyle piyasada neler olmuş, bahsettiğimiz destek direnç noktalarından nasıl hareketler olmuş ona bir bakalım. Baktığımızda dün itibariyle zaten fiyat şu bölgelerdeydi, yani 112 bin dolar civarlarındaydı. O seviyelerden sert bir şekilde düşen Bitcoin fiyatı öncelikli olarak bahsettiğimiz destek noktamızdan güzel bir tepki aldı ve şuralara kadar yükseldi. Gördüğünüz gibi 111.700 dolar civarlarına kadar. Fakat onun sonrasında gece itibariyle yeniden sert bir düşüş geldi ve özellikle 107-108 bin dolar arasına geldi. Gördüğünüz gibi bu da zaten 74 bin dolar civarından çektiğimiz anchor VWAP'tı. Bu bölgelerden zaten destek noktası bulmasını bekliyorduk arkadaşlar. Beklentimiz doğrultusunda oldu. Şu an itibariyle bu seviyelerin kazanımı büyük öneme sahiptir. Yani 111 bin dolar civarı kazanılırsa ilk gideceği nokta 113.500 dolar civarı olabilir. Gördüğünüz gibi zaten bu da 0.5 EQ noktasına denk geliyor. Bu bölgenin üzerinde kalmayı başarırsa hızlı bir yükseliş gelebilir. Fakat bunun altında kalmaya devam ederse maalesef yeni bir dip gelme olasılığı yükselir. Bundan dolayı bu bölgeye geldiği takdirde fiyatı yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Ayrıca baktığımızda bu bölgenin üzerinde bir manipülasyon hareketi yaptı. Ve gördüğünüz gibi bu seviyeden düştükten sonra bir retest verdi ve tekrardan düşüş geldi. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde 113.500 dolar civarı büyük öneme sahip olacaktır. Diğer yandan Ethereum fiyatına da bakacak olursak, Ethereum fiyatı da sert hareketler sergiledi fakat Bitcoin dominasyonu düşüş yaşadığından dolayı Ethereum tarafındaki düşüş çok da derinleşmedi. Sizlere dün itibariyle bu bölgelerin gelebilme ihtimalinden bahsetmiştim fakat o bölgeler gelmeden Ethereum fiyatı destek buldu. Fakat önümüzdeki süreçlerde yine destek noktası olarak 3750-3800 dolar bandı önemli bir destek noktasıdır arkadaşlar.
Direnç noktası da zaten 4000 dolar civarı ve 4200 dolar civarıdır. Fakat şunu da eklemek isterim, bu bölgelerin hem altında hem de üstünde gördüğünüz gibi yoğun bir likidite bıraktı. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bir tarafa sert bir patlama gelebilir. Ya aşağı doğru gelir veya yukarı doğru gelir fakat orada da galyana gelmeden sakin bir şekilde dataları inceleyip güzel pozisyon almayı planlamaktayız arkadaşlar. Diğer yandan Bitcoin dominasyonuna da bakacak olursak gördüğünüz gibi yeniden buradaki zikzaklı hareketine devam ediyor arkadaşlar. Bu direnç alanına temas edip en azından buradan düşüş yaşarsa gayet sağlıklı bir düşüş olur ve önümüzdeki süreçlerde altcoin'lerde daha güzel bir rahatlama gelebilir. USDT dominasyonuna da bakacak olursak maalesef burada yine bizi manipüle etti ve gördüğünüz gibi 116 bin dolar civarı geldiği takdirde buralardaydı. Burada bunun altında kalmış gibi gösterdi fakat hızlı bir şekilde tekrardan yukarı çıktı. Gördüğünüz gibi şu an itibariyle yine ara bir bölgede yer almakta. Zaten şu bölgeler yani %4.85 civarı 113.500 dolar civarına gelir muhtemelen. Şu bölgede 106.000 dolar civarına gelir muhtemelen. Bundan dolayı bu seviyeleri takip etmek fayda sağlayabilir arkadaşlar. Burada eş zamanlı olarak konfirme etmek gerekli. Baktığımızda Solana'da yine zikzaklı hareketlere devam etmekte. Zaten şurada attığımız Fibonacci grafiğinde de gördüğünüz gibi direnç noktası olduğunu görmekteyiz. Özellikle tepeden gelen Anchor birçok defa fiyatı baskılamış. Gördüğünüz gibi şu bölgede, şu bölgede gayet güzel bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Yani trade eden arkadaşlar için gayet güzel fırsatlar vermiş. Baktığımızda önümüzdeki süreçlerde Solana'da önemli destek noktası 186 dolar civarı olabilir. Buradan sekme ihtimali mevcuttur arkadaşlar. Diğer yandan direnç noktası ise zaten 200 dolar civarıdır. Bundan dolayı bu seviyeleri yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Ayrıca sizlere özel Telegram grubumuzdan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dün itibariyle mesela özel Telegram grubumuzda nasıl aksiyon aldığımızı ve nasıl bilgilendirme yaptığımızı sizlere aktarmak isterim. Gördüğünüz gibi baktığımızda dün itibariyle Bitcoin fiyatı 109.200 dolar civarlarına sert bir düşüş yaşadı. Biz de oralardan gördüğünüz gibi 110K dolar civarından bir long pozisyon aldık ve 111K'yı aşamazsa orada kar alıp girişe stop koyacağımızdan bahsetmiştim. Ve negatif senaryoda eğer ki girişe stop olursa 107-108 bin dolar civarından yeniden long bakacağımdan bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi baktığımızda şu şekilde bir hareket oldu arkadaşlar. Öncelikli olarak şuraya kadar bir düşüş geldi ve sonradan 111.700 dolar civarına kadar yükseldi ve oradan kar aldık ve girişe stop koyduk. Fakat sabah itibariyle gördüğünüz gibi şu mumda 107-108 bin dolar aralığına tekrardan geldi ve buradan zaten gayet güzel bir tepki aldı. Baktığımızda tek mumda %3 civarı bir tepki aldı arkadaşlar. Bu da gayet kazançlı bir trade fırsatı verdi.
Baktığımızda özel Telegram grubumuzda bu şekilde trade etmekteyiz arkadaşlar. Gayet güzel, gayet açıklayıcı eğitimler vermekteyiz. Bugüne özel sizlere bir fırsat açıklamak istiyorum arkadaşlar. Aşağıya bırakacağım Telegram grubuna yazan ilk 10 kişi gruba ücretsiz girme hakkı kazanacak. Aşağıya ekip arkadaşımızın Telegram adresini bırakıyorum arkadaşlar. Oradan yazabilirsiniz. Fakat gruba giriş yapmanın tek gerekliliği 1000x borsasına bizim linkimizle kaydolmanız ve bundan sonra işlemlerinizi oradan yapmanız arkadaşlar. Bu kadar basit, sizden hiçbir ücret talep etmiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoya özel böyle bir fırsat sunmak istedim sizlere. Aşağıda ekip arkadaşımızın Telegram adresi mevcut. Ona yazabilirsiniz arkadaşlar. Gruba girmek istiyorum diye yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Şu bölgenin en azından kısa vadede tutmasını ve ileriki süreçlerde en azından 113.500 dolar civarının test edilmesini bekleriz. Böyle bir durum olmazsa muhtemelen 106-107K dolar civarı yeniden ziyaret edilebilir. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Herkese bol kazançlar dileriz.